Günaydın Manisa programından herkese günaydın. Bugün renkli bir sabaha uyandık. Amerikan Kültür Koleji'nden anaokulu öğrencilerimiz var, bizlerle birlikteler. Hepsi cıvıl cıvıllar, hepsi enerji dolular. Onların enerjileri de bize yansıdı açıkçası. Çok hareketli bir sabah oldu bizim için de. Öğretmenlerimiz var. Amerikan Kültür Koleji'nden sağ olsunlar bizi ziyaret ettiler. Bu cıvıl cıvıl arkadaşlarımız. Ekranda da görüyorsunuz, hepsi çok heyecanlı. Benim gibi, çünkü onların enerjisi dediğim gibi bizlere de geçti. Öncelikle hocalarımızı tanıyalım ama ilk olarak sizi tanıyalım.
Evet, Mine Hızlı, Amerikan Kültür Koleji İlköğretim Müdürüyüm. Bugün Gazeteciler Bayramı olduğu için öğrencilerimizle birlikte sizi ziyarete geldik. Öğrenciler çok heyecanlı gördüğünüz gibi onlar için çok güzel bir deneyim oldu. Yani şu an kendilerini televizyonda gördükleri için çok heyecanlılar. Aileler de ekran başında onları büyük bir heyecanla bekliyorlar. Bugün gazete buraya gezecekler. Yayın nasıl yapılır? Yani biz televizyonda çizgi film biliyorsunuz onların dünyası.
Evet.
Çizgi film izlerken gördükleri şey şimdi kendileri ekrandalar. Farklı ekranın bu tarafına geçtiler. O yüzden onlar çok heyecanlı. Güzel bir deneyim olacak çocuklarımız için.
Kesinlikle öyle. Bizler için de güzel bir deneyim oldu. Kendimi şu an ekranda gördüğümde <laughs> böyle garip bir... Elleri kaldıralım havaya. Neredeyiz şu an biz?
Neredeyiz?
<laughs> Tamam.
Evet.
Biz bir yandan hocalarımızla konuşmaya devam edelim. Amerikan Kültür Koleji yeni açıldı bu yıl.
Evet.
Eğitim öğretime başladı.
Evet.
Hocalarımızı tanıyalım ilk önce.
Şimdi burada iki sınıfız.
Hı hı.
Kartaneleri Minik Yıldızlar. Küçüklerimiz Minik Yıldızlar. Öğretmenimiz Sibel Hanım, Sibel Karlı.
Merhabalar.
Eğitim koçumuz, class manager'ımız Nur Hanım, Nur Özbaş. Büyük sınıfımız Kartaneleri. Öğretmenimiz Özlem Yıldırım. Class manager'ımız Ezgi Pehlivan. Biliyorsunuz bize bilingual sistem var. Sınıfta eğitim koçlarımız var İngilizce.
Evet. Hı hı.
Her sınıfta iki öğretmenli modelimiz. Öğrencilerimiz çok mutlu, çok keyifli. Güzel başladık. Yani hem yeniyiz hem eğitim öğretim yılında keyifli başladılar. Çok güzel uyum sağladılar. Öğretmenlerimiz onların oryantasyonunu çok kısa sürede gerçekleştirdi. Şu an çocuklarımız mutlu. Onlar mutlu olduğu için velilerimiz mutlu. <laughs> Güzel bir yıla başladık.
Kesinlikle öyle güzel bir enerji var aranızda çünkü hem arkadaşlarımıza yansımış hem de öğretmenlerimize yansımış.
Çok inanılmaz. Evet, evet.
Amerikan Kültür Koleji'nin farkını da burada görmüş oluyoruz.
Farkını evet, evet burada görüyoruz.
O zaman küçük bir şarkımız var bizim. Arkadaşlarımızın söyleyeceği, onların bize söyleyeceği. Onu alalım hazırsa eğer arkadaşlarımızdan rica edelim.
Biraz geriye alalım mı sizi çocuklar? Şöyle. Bir de çiçeklerimiz vardı.
Şimdi böyle bir...
Bir de çiçeklerimiz vardı.
Tamam.
Çiçeklerimizi teslim edelim.
Ben alayım çiçeği. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Bu güzel çiçekler için.
Kar taneleri alarak
Ha, söyle bakayım.
Kar bayramınız kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. Şarkımız gelsin, sonra tek tek konuşturacağım. Tamam. Şarkımız hazırsa alalım.
Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, jump. 6, 7, 8, 9, 10, jump. 1, 2, 3, 4, 5, jump. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, jump. 6, 7, 8, 9, 10, jump. 1, 2, 3, 4, 5, jump. 6, 7, 8, 9, 10. Here we go. 1, 2, 3. Step forward. 1, 2, 3. Step back. 1, 2, 3. Spin around. Yay! 1, 2, 3, 4, 5. Jump. 6, 7, 8, 9, 10. Jump. 1, 2, 3, 4, 5. Jump. 6, 7, 8, 9, 10. Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yay! I did it!
Evet, dediğimiz gibi Günaydın Manisa'ya bugün cıvıl cıvıl başladık. Cıvıl cıvıl da devam ediyoruz. Sen, evet, ben hocamızdan mikrofonu rica edeyim. Ne söylemek istiyorsun?
Ne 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 ne
Bir dakika, bir dakika. Bildiğin bir şarkı var mı? Ne var? Bir dakika, arkadaşına şarkı söyleyecek şimdi. Ne var? Bir dakika. Ne var? Söyle. Hadi söyle bakayım.
ne Duyamıyorum.
Dur o zaman, tamam. Hocamıza devam edelim. Peki hocam, Amerikan Kültür Koleji bu sezon açıldı. Yeni başladınız açıkçası. Farkınız nedir diğerlerinden? Açıkçası onu soracağım. Aslında fark görüldü biraz evvel ama...
Evet. <laughs> Şimdi biraz önce de gördünüz. Eğitim koçlarımız çocuklarla sürekli İngilizce konuşuyorlar ve artık çocuklar 3 haftalık bir süreç geçti, 3-4 haftalık. Öğretmenlerimizin söylediği o direktifleri artık anlamaya başladılar ve kendileri yavaş yavaş İngilizce, Türkçe konuşmaya başladılar. En önemli farklarımızdan biri buydu zaten. Çok kısa zamanda da bunu hissediyoruz biz okul içerisinde de, aileler de evde hissetmeye başladı. Yani o İngilizce farkındalık, İngilizce olan sempati ve rahat kendini ifade edebilme olayı başladı öğrencilerimizde, daha anaokulu öğrencilerinde bile. Tabii bütün okulda bu aynı şekilde geçerli, diğer öğrencilerimizde de. Aktivitelerimiz çok güzel, gezilerimiz var. Çocuklarımız okulda hiç sıkılmaya fırsat bulamıyorlar. Çünkü öğretmenlerimiz de onlara çok güzel aktiviteler hazırladığı gibi branşlarda gezdikleri için okul içerisinde çocuklar sürekli hareket halinde. Çok enerjikler görüyorsunuz. Onları bir sınıfta tutmak mümkün değil. O branşları gezme, farklı ortamlarla ders yapma çocuklara çok iyi geliyor. O yüzden keyifliler. Okulda çok mutlular. Her sabah okula keyifle gelip okul içerisinde gözlemliyoruz. Çok mutlu. Eve gitmek istemeyen <laughs> çocuklar var. Anaokulu için bu büyük bir başarı. Normalde çünkü ağlayarak gelirler biliyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Ve çocuğu sabah okula ağlayarak bırakmak çok zor. Evet. Ama onlar okullarını çok sevdiler. Her sabah böyle çok keyifle gelip akşam da hani gidiyor muyuz <laughs> falan diye böyle zorla gider durumdalar okulda. O yüzden onları böyle gördüğümüz için mutluyuz ve istediğimiz başarıyı elde ettik. Yani anaokul için istediğimiz en önemli şey buydu.
O zaman burada velilerin de şansı var çünkü bu sıkıntıyı yaşamalılar. Hani her sabah hadi hadi kızım, hadi oğlum, hani ağlarlar, sızlarlar ama bu yok ki.
Evet. Evet, evet. Tabii.
Onlar koşa koşa severek geliyorlar.
Çünkü küçük yaş gruplarında yani güvenlik, hijyen ve okula mutlu gelmesi.
Evet.
Velilerin ilk hani 3 madde sayacak olursak güvenli bir ortamda olsunlar, sağlıklı, hijyenik beslensinler ya da ortamlar öyle olsun. Ve çocuk mutlu gelsin, eve mutlu dönsün. Biraz da enerjisini atmış dönsün. <laughs> En çok istenilen şeylerden biri. Bunları şu an gerçekleştiriyoruz. O yüzden hepimiz keyifliyiz.
Biz çok teşekkür ederiz bizi ziyaret ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Biz şimdi biraz kanalı gezeceğiz galiba. Onlar başladılar hareketlenmeye.
Aynen öyle, kanala gezeceğiz. Evet. Evet. Şöyle bana doğru gelin çocuklar. Geriye doğru gelin. Geriye doğru gelin. Geriye doğru gelin.
Evet arkadaşlar, alayım geriye doğru.
Gelin. Hep birlikte el sallıyoruz tekrardan.
Günaydın Manisa diyelim.
Hep birlikte. Günaydın Manisa. Günaydın Manisa kısa bir reklamın ardından kaldığı yerden devam edecek.